Şöyle şöyle. Beraber beraber yürüdük biz bu yollarda. 7-7 ve 8-7 olacak gibi. El var. El var, el var, el var, el var, el var. El var. Ayak yok, el var. Hadi Mustafa, bir alacağım var ya. Mustafa hadi. Ha. Mustafa, bir borcum vardı, kapandı o. Geçmedi la. Güzel. Saat 10. Kaçta bitiyor maç? Saat 10. He. Ha, maç bitti. Kaçta? Düdük. Saat 10 la. Saat 10. Asa düdük. Ve maç bitti. Oyuncular soyunma odasından akın akın koşmuyor. Ağlayarak koşuyor. Messi, yenildin bugün. Niye ağlıyorsun?
Abi 3 haftadır yeniliyoruz ya.
Ne olacak bu kör talihiniz?
Diyanette kurşun döken bir hoca varmış.
Benim o.
Siz misiniz?
Evet. Ben ayağa töküyorum ama kurşunu. <laughs> İki ayağa.
Bölge seçimi yapıyorsunuz yani.
Tabii bölge seçimi bizim için önemlidir. Biz topuk haricinde sıkmıyoruz. Öncelik bizim hedefimiz topuk. Evet. Evet Hacı, maç sonrası yorumları alalım. Oo, maçta da böyle oynayaydın ya. <laughs> Teşekkür ederiz Hacı.